Selam arkadaşlar. Bugün Bücür'ü gezmeye çıkarıyoruz.
Bugün de Bücür'ü gezmeye çıkarıyoruz arkadaşlar ama bu sefer gösterelim Elif.
Çantasıyla.
Çantasıyla gezdireceğiz.
Ama yeni çanta. Arkadaşlar içinde de fare oynuyor.
Faresi var, güzelce peluş minderi var. En rahat edeceği şekilde hazırladık.
Gir hadi.
Geç bakalım Bücür. Dur, dur anneciğim ben girdireyim.
Girmek istemiyor.
Bücürümüz gezmeye gitmeye hazır. Mamasını aldın mı?
Aldım yanında bak.
Ay maması falan da yanında, tamamdır. Hadi gel. Geç bakalım anneciğim.
Su da alalım mı?
Hı, şunu da şöyle sırtına takmayacak mısın? Böyle mi gezeceksin? Elif Sinem arkasına vermek istemedi Bücür. Gel bakalım Elif.
Anne hadi sen.
Orada su alır içiririz gel. Söyle. Nasıl olmuş? Çok güzel oldu. Hadi gel gidiyoruz. Gel bakalım Elif. Geç kalacağız hadi. Bücür çıkmaya mı çalışıyorsun annem sen oradan? Aa kafasını koyduğu yere bak. Bücür buradayım annem, buraya bak. Bücür. Bak bak buradayım, kafanı çıkar oradan. Bücür küstün mü? Bücür. Aa. Bücür. Annem bak burada benim elim. Bak buradayım. Hah, böyle bakacaksın gel. Haydi gidiyoruz. Babamız bizi bekliyor. Getir göster bakayım anneciğim. Gidiyoruz Bücür, hazır mısın? Bak hala yan taraftan bakıyor. Dur vurma anneciğim, dur korkmasın.
Gidiyorum.
Bücür buraya bak. Bücür gidiyoruz tatlım, hazır mısın? Elini çek anneciğim. Bak bak baktığına bak. Bunda daha huzurlu sanki arkadaşlar. Etrafı görüyor ya bak. Çok güzel oldu Elif. Bu çanta harika oldu.
Ben...
Yalnız Bücürümüz erkek. Biz Elif Sinem için çantayı pembe aldık.
Bir dakika.
Bunu ben takabilir miyim? Şu ceketini alsan anneciğim, üşüme, ceketini al.
Hayır.
Bücürüm. Bücürüm baktığı yere bakar mısınız?
Bir dakika geliyorum.
Buradan bakıyor.
Hemen gel.
Annem. Seni çıkartacağım oradan, kucağımda gezdireceğim. Bekle sen. Durmayacak arkadaşlar Bücür. Ne yapacağım? A V M'de çıkaracağız. Arkadaşlar Bücür yerini aldı. Kucağımıza geldi Bücür. Bakın yolculuğu nasıl yapıyor Bücür. Ben size göstereyim. Elif çeksin, ben size göstereyim. Durun.
Arkadaşlar şu an Bücür'ü çekiyorum.
<laughs> Evet geldik kapalı otoparka. Şimdi arabamızı koyup Bücür'ün uykusu geldi.
Bücür'ün şu an gözü yeşil gibi.
Bu kadar kısa mesafede nasıl uykun gelir? Bak bak dışarıya bak, şuna bak Elif. Görüyor musun? Nereye geldik biz ya? Aa, ben buraya gelmiştim sanki, hatırlıyorum.
Arkadaşlar bunu annem çıkarıyor.
Hadi iniyoruz, hadi iniyoruz, hadi iniyoruz. Geldik Bücür. Buraya bak, ışığa bak annem. O iş parmaklarınla da arada bir ona dokun anneciğim, kendini güvende hissetsin, tamam mı? Bakalım seni A V M'ye böyle alacaklar mı acaba? Neyse, önceki geldiğimiz yer olduğu için sorun olmayacak. Hadi gidelim bakalım güvenlikten geçecek mi? Bücür halinden memnun mu? Bir bakalım bakalım Bücür'e. Bücür yine çıkmaya çalışıyor. Bücür.
Merdivenden çıkalım mı şöyle yavaş yavaş?
Bücür merdivenlerden gezerek çıkalım hadi.
Tamam
Hani elimi yiyor Bücür.
Güvenlik dedi ki Bücür'ü dedi sakın etrafa dedi bırakmayın dedi. Zaten bizim Bücür'ümüz yavru.
Tasmamız.
Ayrıca tasmamız var. Ayrıca kucağımızdan da inmeyecek. Arkadaşlar bu çantanın içinde tamamen durmayacak. Elif yavaş anneciğim getir bakayım. Çevir bana. Ay çok tatlı ya.
Tasma da babamın.
Bir tane takalım tasmasını ya, ben merak ettim ya.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Lütfen benim için cevaplayın ya. Bücür tatlı diyenler bir göstersene anneciğim, bir göster. Bak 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 Bücür çevir anneciğim. Bücür tatlı diyenler bir tane beğeni atabilir mi ya?
Versene de.
Kaç kişinin beğendiğini, kaç kişinin tatlı bulduğunu öğrenelim. Hadi gel çık. Aferin sana.
Gel takalım.
Hadi çantayı da ben takayım şöyle.
Koy yere koy.
Tasmasını takalım öyle geçsin. Kaçıyor yoksa değil mi Elif?
Evet. Ben gezdireceğim.
Kendi kendine geçsin ama serbest bırak, çekiştirme, tamam mı?
Dur.
Zaten çekiştirmiyorum.
Kıyamaz Elif'im zaten bücürümüze. Rengarenk tasmasıyla da pek tatlı oldu ya.
Ben dur dur.
Hadi gel.
Kendi geçsin, kendi gidecek.
Gel Bücür.
Tamam arada bir kucağına al, tamam mı Elif?
Hadi gel.
Hadi gez.
Dur ben onu bir düzelteyim, bekle.
Gel Bücür gel.
Gel. Bak beni bırak diyor Elif, beni bırak diyor. Ha bırak. Hadi git nereye gideceksen. Hadi. Biz seni bıraktık hadi. Elif Bücür.
Gel Bücür.
Bücür şu an şaşkın şaşkın etrafa bakıyor. Sanki ilk defa gelmiş gibi. Önceden de geldin ya Bücür'üm. Neye bakıyorsun? İnsanlara bakıyor. Farklı farklı insanlar gördü. Bak bak. Ay başladı gezmeye. Hadi bakalım gezelim. Sana elbiseler alalım mı burada? Sana göre var mıdır acaba? Elif çekme anneciğim. Ah böyle kendi kendine gezsin, tamam mı?
Hadi.
Başladı gezmeye.
Gel Bücür, Bücür buraya gel.
Bücür.
Bücür.
Aa mağazaya giriyor. Şuna bak gel. Arkadaşlar yürümediği zamanlarda bazen böyle oturuyor, kalıyor, etrafa bakıyor, insanlara bakıyor, şaşkınlık yaşıyor. Biz de o zaman ne yapıyoruz? Kucağımıza alıyoruz. Bak şimdi de indir beni diyor ya. Biz nasıl memnun edeceğiz bunu bilemedim ki ben.
Olmaz.
Hadi al indirdik.
Gel Bücür.
Evet arkadaşlar Elif Sinem ve Bücür alışverişe başladı bile.
Aldırdın mı?
Jelibon alacakmış.
Bir tane bundan.
Ama Elif Sinem Bücür'e bak, jelibon vermeyeceksin tamam mı? Bücür senin istediğin bir şey var mı?
Ona iki tane.
Elif'in en sevdiği şey uçan balonlarla oynamak. Şunu alalım. Bücür bak senin en sevdiğin al. Al anneciğim.
Kalplilerden yok. İki.
Aa, etrafa bakmaktan oyun oynamıyor.
Kalpli.
Bak bak Bücür.
Çilek bir tane.
Niye oynayasın yok mu anneciğim? Ver elini gel.
Çilek bir tane.
Kucağıma alayım mı seni annem? Ne oldu ya?
Tamam. Başka istemiyorum.
Arkadaşlar Bücür asıl yerini aldı. Yani benim kucağım. Hangisi daha tatlı? Elif Sinem diyenler kırmızı kalp atsın. Bücür diyenler mavi kalp atsın.
Al baba.
Niye lan gidiyorsun ya?
Annem. Bak ne yapıyorsun?
Ee,
O neymiş?
bilmiyorum ki.
Ne yiyormuş Elif Sinem? Bücür şeker mi yiyor? Senin yemen yasak.
Koy Bücür gelsin.
Yok anneciğim verme, yemez o, yasak.
Hı, demiyor.
Koy hadi getir yere koyalım Bücür gelsin.
Koyalım mı yere? Hadi koyalım gel.
Tamam ver.
Kendi başına gezmeye başladı. Nereye gidelim?
Hadi üst kata çıkalım mı? Bak bak kendi ipiyle oynamaya başladı. Elif dikkat et, boynuna dolanmasın anneciğim. Elif de bir yandan şeker... Aa, tamam hadi gidelim, gel onun gittiği yere gidelim. Sakın yürüyen merdivenlere gitme Bücür. Gel bakalım. Ah, yürüyen merdivenin sesinden korktu.
Gel.
Ha, tamam gezmeye başladı.
Gel. Gel Bücür.
Bak baban alıştırdı.
Gel Bücür, Bücür, Bücür gel gel gel.
Bücür yürü hadi. Geç bakalım.
Gel Bücür gel. Gel. Gel Bücür.
Elif seni takip etsin. Sen önden yürü.
Bücür gel. Gel Bücür gel.
Anam geliyor gerçekten ya.
Gel.
Gel bakalım Bücür.
Gel Bücür.
Elif. Aa Bücür unuttu gidiyor. Dondurmacı ablasına gidiyor.
Bücür gel.
Gidelim mi dondurmacı ablana?
Bücür gel.
Gel. Bücür.
Bücür.
Oturuyor kalıyor. Bizi var ya resmen olduğumuz yerde. Bücür sen niye yürümüyorsun anneciğim?
Bücür. Al.
Ha, yürümediği yerde kucağımızda gezdirelim.
Al.
Şöyle gezdirelim.
Aynen.
Ha böyle gezdirelim Murat. Tut onu öyle.
Anne ben pamuk şeker aldım.
Elif'in kafasına koyduk.
Ver ben tutarım.
Ya dur ya, al onu güzel tut ya.
Dur Bücür dur. Sonra hadi yukarıya çıkalım gel.
Şuradaki şeylerle oynuyordu ya, bir tane Bücür oynatalım. Gel Bücür. Şu iplerle oynuyordu ya, bak gel. Gel bak Bücür, şöyle kenara koyalım. Gel bakalım. Bak senin oynadığın şey burada. Bücür.
Abi sevebilirsin.
Gel bakalım Bücür.
İsmi Bücür bunun.
Bak Bücür'ün sevenleri de varmış.
Tatlış.
Hadi oyna bakalım Bücür. Bunu oynamıştın ya, hatırladın mı?
Sever mi böyle şeyleri?
Evet gidiyor bak.
Hadi Bücür gidiyor.
Hadi gidelim, devam edelim.
Ben pamuk şeker.
Yürüyen merdiven ama tehlikeli anneciğim.
Dur alırız alırız.
Alalım onu. Aman ha, aman ha Bücür.
Bücür.
Elif yaklaştık, al. Al anneciğim, al al al. Al, kıyamam ben ona bir yerine. Bir şey olmasın. Getir bakayım. Evet o en üst kata getirdik. En sevdiği yer, en renkli yer. Hadi gidelim Bücür. Nereye gidiyoruz? Gel bakalım. Bakalım nereye gidecek. Kendi gitsin hadi. Nereye gideceksin?
Bekleyelim.
Gel gel bu tarafa geliyor gel. Elif bu tarafa gitmek istiyormuş gel.
Bücür gel. Bak şimdi bak. Bücür, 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 Bücür.
Bücür'ü oturduğu yerden kaldıramıyoruz arkadaşlar. En iyisi kucağımızda gezdirmek. Bu sefer ben mi alsam kucağıma Elif?
Hayır.
Hayır diyor, vermediğine bak. Nereye gidiyoruz Elif? Oyun alanı burada anneciğim.
Oyun alanında tramboline zıplıyor.
Yok onu zıplatma gel. Olmaz. Onu güzelce tutar mısın bebek gibi? Bücür nereye gidiyorsun? Asansör kapandı gel. Dur bakayım, dur bekle bekle, gidiyor gidiyor gidiyor. Bücür'ün gitmesini beklersek Elif Sinem biz akşama kadar buradayız. Kapanana kadar buradayız. Nerede kıyı köşe var oralara giriyor Bücür çünkü. Gel bakalım Bücür. Daha eğlenceli bir gezme olsun artık. Gel hadi kucağımıza alalım, hızlı hareket edelim gel.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem şu tarafa gidelim, orayı seviyor.
Ya bağla bir tane bir şey yapacağım dur.
Şu tarafa gidelim.
Dur bir tane bir şey yapacağım dur.
Hadi bırak bakalım.
Hadi Bücür.
Hadi Bücür.
Hadi Bücür gel. Bücür gel.
Gelmiyor gelmiyor.
Bücür.
Geçen de öyle yaptık, kaçtı gitti ya.
Dur kaçsın bakayım bir tane. Elif bir de kaçsın bir tane.
Elif anneciğim takma.
Hayır.
Gel hadi Bücür.
Baksana oturduğu yerden kalkmıyor. Bugün çok nazlı. En iyisi biz kucağımızda gezdirelim. Gel bak.
En iyisi biz kucağımıza.
Aynen en iyisi önceki gibi kucağımızda gezdirelim Bücür'ü.
Anne.
Bücür. Ver anneciğim sen tak onu bana. Bücür nereye gidiyoruz annem? Bakışa bakar mısınız arkadaşlar ya? Dur onu takma boynuna Elif.
Biliyorum.
Şunun resmini de şuraya astıralım mı ya?
Astıralım annem. Ay tabii ki ne güzel olur. Bücür. Bak Elif orada yalnız kalmış aşkım. Seni de buraya böyle resmini yaptırayım mı şuraya? Yaptırayım mı anneciğim oraya senin resmini? Annem kucağımda nasıl uslu duruyor bakar mısınız arkadaşlar? Bücür'ün burada resmi eksik. Elif Sinem burada yalnız kalmış. Annem gel.
Gel bırakalım.
Gel hadi bak bu şu renkli yerlere gidelim birlikte hadi. Bunu da koluma mı taktın annem? Hadi gidiyoruz. Bak ya yine yere bıraktı. Elif hareket etmiyor anneciğim.
Ben yürüyorum.
O zaman şunu şöyle bırakacağım bak. Şunu bırakacağım nereye gidiyor bakacağız.
Evet aynen bırakalım bakalım ne yapacak.
Ver onu bana, kaldır onu.
Biz gidelim mi? Hadi gidelim biz.
Gel Bücür bak şimdi.
Biz gidelim bakalım ne yapacak.
Bücür. Bücür gel.
Bücür hiç bizi umursamıyor ki.
Bücür.
Baksana. Gelsene anneciğim, ne yapıyorsun orada tek başına ya? Şaşkın şaşkın etrafa bakıyorsun. Sen niye gelmiyorsun bizimle Bücür? Bücür bizimle niye gelmiyorsun sen? Bana bak. Bücür. Burada Bücür deyince de bakmıyor. Etrafı tamamen böyle gördüğünüz gibi dikkati çektiği işi, kişi, dikkatini çeken kişiler, ışıklar, hareket eden her şey. Elif onu takma anneciğim, kucağımda gezdireceğim. Bücür'e bakar mısınız arkadaşlar? Asaletine bakın ya. Çok tatlı değil mi? Annem. Ne yapıyorsunuz böyle oturdunuz ikiniz bir? Siz böyle oturun biz gezelim o zaman babanla. Sen nereye odaklandın bakıyorsun? Niye gelmiyorsun bizimle gezmeye gelmiyorsun sen ya? Uykun mu geldi? Hadi gidelim Bücür, gel bakalım Bücür. Hadi gidiyoruz annem. Anneciğim takma onu. Bücür'ü böyle bebek gibi gezdireceğiz Murat.
Ben de böyle.
Hah böyle. Göbüşünün üstüne oturt onu.
Bücür.
<laughs> Bücür.
Bücür.
Anne öyle yapacağım.
Elif onu sana takayım mı annem ben?
Bücür biraz kitap okusun ya. Biraz gelişsin.
Ne yapacağım?
Nasıl gel?
Kitapların üstüne mi bırakacaksın?
Kitap okusun. Gel hadi.
Hadi onun seçtiği kitabı alalım o zaman. Hangi kitap alalım Bücür? Hangisini istersin? Gel ben seni daha renkli kitaplara götüreyim. Gel bak tasmadan huylandı şimdi de.
Evet.
Gel.
Hadi geç şöyle.
Hadi gidelim o tarafa. Bakalım bakalım hangi ne isteyecek, ne yapacak? Ya senin bakışını yerim ben. Tipe bak ya. Ya tipe bak, gezmeyi de severmiş.
Kuyruğa bağla kuyruğa.
Ne yapıyor kuş?
Oynuyor.
Annem. Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Çok tatlı benim Bücürüm ya. Bak Bücür burada sana göre oyuncak var mı? Yok bunlar oyuncak değil. Sana göre oyuncaklar ön tarafta, gel. Gel bakalım. Bücürüm gibi tatlı su mataraları da varmış burada. Elif Bücür'e ne verelim? Bak Bücür'e bundan verelim gel.
Bücür bak burada oyuncak var.
Al Bücür.
Bak. Bak burada ne var Bücür? Işıklı ışıklı anneciğim bak. Bakalım ne yapacak. Şu an onu kokluyor. Gel anneciğim. Gel düşersin gel. Gel anneciğim. Sevmedin mi onu? Gel. Bakalım burada Bücür'e göre başka ne var? Burada Bücür'e göre bir şey yok ki. <gasps> Ay şurada yılan vardı. Sana onu göstereyim mi Bücür? Bücür'e gösterelim mi?
Gel şuraya.
Hadi gel.
Şuraya koy Bücür'ü.
Bak onu mu göstereceksin?
Evet.
Bizdeki siyahtı bu kırmızı.
Böyle şuraya.
Gel bakayım Bücür hadi.
Bücür.
Bak burada ne varmış? Dur bakayım avlanma pozisyonuna geçecek mi yine? Geçti. Vallahi geçti. Bak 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 bak.
<laughs>
Bak.
Baba bırakırım.
Canlandı Bücür. Canlandı bak bak. Bir tane de kırmızı alalım mı sana? Bak nasıl görüyor musun hareketlendi. İstediği şey buymuş meğerse.
Bırak bırak dur bırak.
Bücür bırak şunu.
Dur bakayım ne yapacak? Yine aynı hareketi yapacak mı? Bırak hadi. Bırak. Bak, bak başladı yine bak getir.
Oo.
Hayır bu gerçek değil ver. Bücür.
Bırak anne.
Dur anneciğim. Bu gerçek değil şu an avlanmıyorsun. Doğada değilsin sen gel buraya. Nerede gördün yılanı kaç kere acaba?
Bücür sen evcilsin evcil Bücür.
Yani.
Gel.
Sanki vahşi doğada avlanır gibi ses çıkarıyor. Bırak onu.
Uuu diyor, duydun mu sesi? O sese bak sese.
Bırak. Aa bırakma. Elimin elini tuttuğuna bak.
<laughs> Oo tamam bırak şunu, kendi bıraksın.
Tırnaklarını da çıkar. Dur bakayım. Dur kendi bıraksın dur. Elif bir daha yapsana denesene anneciğim. Murat tut biraz önceki gibi.
Dur.
Hadi bakayım Bücür.
Oha tam var ya aslan oluyor ya.
Bücür. Bücür bırak anneciğim. Aa.
Bırakamıyor.
Bücür bırak.
Dur Elif bırak şunu, kendi bırakır.
Şu an sesini duymuyorsunuz arkadaşlar ama böyle ıı deyip duruyor böyle.
Baba şunu alsana.
Hadi bırak anneciğim. Bücür bu gerçek değil bak. Sevdiysen alayım ama yani böyle oynayacaksan alayım. Bak bak öldürmek için çabalıyor. Ne? Aa, bıraktı.
Dur dur dur. Bak. Şuraya bırak bırak şunu alalım.
Bıraktı. Bak Elif verme şimdi de sarıyı aldı ağzına ya. <laughs> Bu renklerden mi alsak bir tane de Bücür'e ne dersin? Bücür'ü? Ya ben seni yerim ya. Bücür'ün içine canavar çıktı aynen vallahi.
Dur düşecek düşecek dur.
Avlanma pozisyonuna geçti gel.
Dur bir şey yapacağım. Şu yılanların içine koyacağım mı?
Kız içine koyma çok.
Yok dur bir dakika Elif.
Bırak hadi Bücür.
Ya bırak.
Bak bak bırakmadığına bak. Bırak Bücür.
Oo diyor.
Tırnağını geçiriyor.
Dur Elif bir tane dur Elif sen dursana bir dakika. iki dakika dur.
Bak.
Dur.
Ne yapacağım? Yemeğe mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Mama var çantanda. Azıcık da çantamıza koyup gezdirelim hadi.
Tamam ha.
Arkadaşlar biraz da Bücür'ü böyle gezdireceğiz. Yoruldu yatıyor bunun içinde. Hadi devam edelim. Bir de diğer mağazaya gidelim gezelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim oraya.
Oradan da yemek yeriz birazcık gezeriz tozarız bakalım neler yapacağız. Senin maman için bundan alalım mı? Bak çok hoşuma gitti bunlar. Bunun içine mamasını koyalım mı Elif böyle azıcık?
Olur.
Çantasına da koyarız. Bak şuradan çantasını asabiliriz. Böyle küçük küçük cüzdanlar, çantalar gelmiş buraya.
Anne maması.
Ne yazıyor bak? İncinmişsin dedi.
İncilmişsin. <laughs>
Belaya atlar giderim. Aşk denen zıkkım benim de hakkım.
Yere düşeni kaldırırız da gözden düşene çare yok. Aman yok ya, ne üzüleceğim. Aa bu da güzelmiş. Bakayım. Olursa olur, olmazsa alıştık <laughs> zaten. Ne kadar güzel. Toku mama yerim işte bu bücürün. Alıyoruz bunu. Hadi Murat aç da şu mamasını buna koyalım. Bakalım başka neler varmış. Olmadıkça zorladık, zorladıkça olmadı.
Çok küçük ama ya. Mama sığmaz ki buna.
Olur olur sığar. Tam içine sığacak kadar maması var bak. Onu ona dökelim içine.
Elini al.
Şunlar da güzelmiş bak. Getir ben yardım edeyim. Arkadaşlar bücüre ne aldım? Bakın mama çantası aldım böyle küçücük. Küçücük. Bakın tam maması içine yarısını doldurdu, gördün mü? Toku mama yerim. Elif kapat ağzını anneciğim. Bücür. Ne oldu annem, sesin geliyor oradan. Annem çıkmak mı istiyorsun? Çıkaracağım birazdan, bekle. Ha, onu da yan cebine koydu Elif. Bakın arkadaşlar mama kabımız da böyle çok tatlış oldu. Hadi gidiyoruz, mağazada ödeyelim bunun parasını. Hadi gel. Daha mağazadan da alacaklarımız var.
Zıplayacağım.
Harika bir video gelecek.
Zıplayacağım.
Tamam zıplayacağız anneciğim, oraya da gideceğiz. Hadi devam edelim. Bücür içinde yatıyor. Arkadaşlar Bücür böyle duracakmış. Allah aşkına şöyle bir duruş şekli var mı ya? Öyle durulur mu hiç Bücür? Burayı aç diye miyavladı miyavladı, açtım sustu. Böyle gezecekmiş Elif. Anneciğim ön tarafta kocaman pencerem var. Niye oradan bakıyorsun? Kucağıma alayım mı Elif? Tam böyle biraz gezsin, canı böyle gezmek istemiş. Bakar mısınız boynunun altına da patisini koydu bak bak. Rahatını da bilir ki. Tut anneciğim, tamam mı? Dikkat et. Bücür var ya hiç pozisyonunu bozmadı. Bücür. Annem böyle yatılır mı? Bak bırak dedim çıktı Murat, gördün mü? Gel anneciğim gel. Yemek yemeyeceğiz şimdi, gel. Annem. Kucağımıza alalım. Al bakalım anneciğim kucağımıza. Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Sonra da yemek yiyeceğiz. Önce arkadaşlar burada harika bir video gelecek. Renk challenge yapacağız. Bücürü de çantaya koyalım. Ee, sepete koyalım mı bücürü de arabamıza? Al diyor. Hadi bırak bakayım ne yapacak Elif, bırak. Hadi git.
Bücür.
Dur bakayım ne yapacak. Şu masaların altına dökülenleri mi yiyecek? Ne yapacak bu? Bücür ben sana alayım dökülenleri yeme gel. Gel Bücür. Acıktın mı annem? Mama verelim mi biraz? Getir Elif, çantadan mama getir anneciğim. Hadi getir.
Gel kız. <laughs>
Aa çocuk şok geçirdi Elif Sinem diye.
Gel. Elif Sinem.
Elif Sinem diye şok geçirdi.
Evet. Bücür geliyor ana.
Bir Elif Sinem ve kedi.
Hadi şurada yersin.
Al Bücür. Hadi ye anneciğim.
Tamam yeter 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 fazla.
Hadi ye bakalım. Ay acıkmış.
Yok.
Çocuk sevinçten çıldırdı Elif Sinem'i gördüm diye.
Dur.
Hem de yanında promosyon Bücür'ü de gördü.
Yemiyor.
Yemeyecek misin Bücür? Niye o zaman aranıyorsun annem sen ya?
O tanıyor şimdi, geziyor geziyor.
Neyse ben alacağım bu sefer kucağıma. Bücür. Bir tek benim kucağımda sakinsin böyle bakıyorum da. Ben de seni çok seviyorum. Bücür. Elif Sinem seni tanıyanlar. Bücür Elif Sinem'i tanıyanlar oldu. Hani nerede dermiş gibi bakıyor. Bak orada görüyor musun?
Neyse önce biz videomuzu çekelim, sonra onlarla birazcık muhabbet ederiz. Bücür arkadaşlar gördüğünüz gibi pozisyon bu şekil. Bücür kucağımda, keyfi gayet yerinde. Gelene geçene bakıyor. Ah seni ah, ah yaramaza. Acaba ne istersin sen? Acıktın mı, susadın mı? Su da alalım mı sana? Elif susadı mı acaba? Ama şu an gayet sakin. Şimdi Elif Sinem, Bücür üçümüz bir arada. Kırmızı renk. Elif Sinem kırmızı renk giydiği için. Kırmızı renk her şey, kırtasiye alışveriş challenge çekeceğiz arkadaşlar. Bu videodan sonra yayında olacak. Bücür de bize eşlik edecek. Değil mi Bücür? Geldik mi? Hadi geldik. Ana geldik arkadaşlar. Elif Sinemcim. Ne renk alıyoruz? Kırmızı renk mi alıyoruz? Sen de kırmızılısın.
Evet kırmızı. Bücür'ü bırak da bir gezsin Bücür ya burada.
Bücür seni buraya bırakayım mı anneciğim?
Burayı seviyor Bücür.
Hadi gel bakalım. Hadi geç. Hadi geç. Hadi bakalım.
Anne bir şey yapabilirim.
Anne.
Bir şey yap.
Arkadaşlar Bücür içinde uyuyordu, uyandı. Gezelim mi? Çıkarayım mı seni oradan? Hadi gel çıkarayım seni, gel. Gel bakalım senin orada ne işin var, hadi. Hadi bakalım gidiyoruz, devam ediyoruz gezmelere. Hadi Bücür'üm. Ne oldu anneciğim? Aa Elif sen ne aldın kendine? Bücür'e tut bakayım, oynayacak mı onu? Bak nasıl bakıyor, bak bak Elif. Getir bakayım. Bücür. Ana ne almış bak abla, ne almış bak. Görüyor musun? Ay <laughs> huylandı, gördün mü Elif? Sevmedi anneciğim, korktu galiba. Ben ne yapacağım ona, getirsene bak Elif'e. Şey Bücür'e saç yapacağım. Bücür otur bakayım. Bücür otur bakayım. Aferin. Bak saç yaptım, gördün mü Bücür'e? Ne güzel saçların var.
Senin saçın. Bak şimdi. İstemediği gelmediği, istemediği yerlere.
Sevmedi sevmedi. Yok onu öyle yapma, oynamak istiyor. Hadi oynasın bak böyle.
Dedi saç yapacağım.
Bücür. Hadi gel gezelim.
Saç yap. Saç yap.
Saç yapalım diyor, istemiyor anneciğim saç yapmanı. Hadi gel gezelim, yeme onu sakın.
Kopardı. Kopardı.
Kopardı mı? Ver de oynasın onunla o zaman.
Allah.
Al hadi. Bak bak nasıl hoşuna gitti. Bücür gezeceğiz ya anneciğim, bak A V M kapanacak. Hadi gezelim azıcık. Bücür. Hadi geziyoruz gel. Devam edin bakayım gelecek mi? Elif bırakır mı hiç onu? Bak bunu böyle tut, bunu böyle tut bücürüğümü. Wafflecımız açık, waffle yiyeceğiz gel.
Anne tut şunu.
Gel bakalım Bücür. Benim kucağıma gel annem. Ne güzel yatıyor, bakar mısınız ya? Elif de kendine süs almış iki tane.
Bunu
Pomponlarla oyun oynayacak.
O zaman tekini al.
yirmi dokuzum Elif, yirmi dokuz Ekim de geliyor, böyle çalışırsın bununla bak.
Anne şurası koptu.
Annem, annem ne oldu? Ne oldu? Huysuzlandı Bücür. Gel Bücürüm.
Anne şurası koptu.
O seni yerim bakışını ben.
Anne şurası koptu.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ama eve gidince bak.
Bak bak Bücür huysuzlandı. Tamam hadi bıraktım, hadi git. Hadi git. Nereye gideceksin acaba? Nerede gezecek acaba Elif?
Bücür. Bücür. Gel anneciğim oralara girme bak ben gidiyorum o zaman. Ben gideyim bakalım ne yapacak arkadaşlar. Geliyor bak bak geliyor. Bücür. Artık tasmadan da huylanmıyor. Al gitti. Bücür gitti.
Bücür nereye gitti?
Gitti, aldı başını gitti. Bak oradan terk etti bizi. Elif nasıl korktu. Gel anneciğim Bücür. O seni yerim ben annem gel. Arkadaşlar A V M'de kimsecikler kalmadı. Bücür serbest bir şekilde gezsin. Ben gidiyorum. Ben karnımı doyuracağım. Hadi görüşürüz Bücür. Sonra yanımıza gel geri. Bücür'ü serbest bıraktım A V M'de kimse yok diye. Elif şimdi onu yakalamaya çalışıyor. Biraz önce kovalamacı oynadılar. O anı yakalayamadım. Elif sandalyenin altına niye girdin annem? Bücür yakaladın son. Bak böyle oynadılar aynen. Elif bilerek bıraktı şu an. Bücür sen niye buralarda? Elif bırak da gezsin anneciğim serbestçe hadi.
Tamam geç.
Gezsin değil mi? Bücür gel anneciğim.
Bırak geçsin.
Annem sen çok mu sevdin buraları ya? Rengarenk seni yerim ben. Burada takılsın anneciğim, gözün üstünden ayırma tamam mı? Hadi gel. Bücür in anneciğim oradan. Bücür. Neyse gezsin buraları çok sevdi tamam mı? Bakar ol. Diyoruz arkadaşlar A V M kapanmak üzere. Bücür de rahat rahat gezdi kimsecikler yokken burada. Şimdi süslerini de aldı bak bak süslere bak.
Hadi gezelim arkadaş.
Hadi gel. Bücür al anneciğim.
Tamam.
Bücür kucağından indirme tamam mı? Gidiyoruz hadi. Annem. Bırak beni diyor, bırak beni diyor. Bırakalım mı? Bırak beni diyor. Bak nasıl miyavlıyor biliyor musun? Nasıl alıştı burada gezmeye.
Tamam bozulmayacaktım.
Anneciğim kaçtı arkadaşlar. Bak burayı çok sevdi. Bak bak nasıl gidiyor görüyor musunuz? Getir anneciğim. Hadi gidiyoruz yeter bu kadar. <laughs> Hadi kaç. Kaç hadi Bücür. Kaç, tasması çıktı Elif, onu komple çıkar anneciğim. Ha çıkmamış tamam duruyormuş pardon. Duruyormuş duruyormuş çıkarma.
Çıkaralım.
Duruyormuş ama. Çok mu sevdin onu? Bücür oynayacağına babamız oynuyor pomponla. Hadi çıkar anneciğim ha. Arkadaşlar A V M turu Bücür'ün burada sona erdi. Şimdi çantasına yatıracağız. Uyuyacak çünkü huysuzlandı biraz. Kanalımıza hadi gir bakalım Bücür içine. Dur baban alsın onu sen ver dur. Hı. Kanalımıza
Abone olmayı, hepsini abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.